Bir özveriyle kurtarma çalışmalarına devam ediyor. Ve bunları canlı canlı şu anda ekranlara taşıyoruz.
Evet değerli izleyenler, 3G'yi de ekranlarınıza taşıyoruz. Bu görüntüleri Van'dan canlı olarak, bazen sıkıntılar yaşanabiliyor görüntülerde ve bağlantılarımızda, çünkü bölgeye ulaşmakta ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Telefon hatlarında arkadaşlarımız görüntüleri bize ulaştırmakta sıkıntı yaşıyorlar. Gerçekten büyük bir emek ve çaba sarf ederek şu anda bölgeden canlı olarak enkaz görüntülerini sizlere aktarıyorlar.
Dışarı çıkartıldı. Bunu da canlı canlı ekranlara taşıyoruz. Dışarıdan bir vatandaşımız çıkartıldı ve durumu da gayet iyi. Durumu da gayet iyi olduğu gözlemleniyor. Göçükten çıkarılan bir
Vatandaşımızı, bir gencimizi ekranlara taşıyoruz şu anda. Yürütülen özverili çalışmalar neticesinde genç kardeşimiz dışarı çıkartıldı ve şu anda hemen hastaneye yetiştirilmeye çalışacak. Kapının önünde de, binanın önünde de, göçüğün önünde de bir ambulans bekliyor. Ambulansa nakledildikten sonra
devam et, devam et.
Ambulansla hastaneye hemen yetiştirilmeye çalışılacak.
Ve biz de bunları canlı canlı ekranlara taşıyoruz şu anda. Çok iyi gidiyor, harika gidiyor. Ve şu anda da buranın boşaltılması da gerekiyor aslında, çünkü ambulansın hareket edebilmesi için buranın boşaltılması gerekiyor. Polis de etrafı boşaltmaya çalışıyor, çevreyi boşaltmaya çalışıyor. Burada yoğun bir çalışma, özverili bir çalışma söz konusu. Evet, şu anda yaralıya hemen müdahale edilmeye çalışılıyor. Yaralıya bir an önce müdahale ediliyor. Yaralı.